İfade eden yegane vesika. Yegane vesika. Ve Kur'an her şeyden önce ve herkesten önce Allahu Azimüşşan'ı tanıtmakla görevli. Kur'an'ın bir görevi var. Kur'an'ın bir vazifesi var. Evvela her şeyden önce bu kitabın sahibi olan Allahu Teala'yı tanıtmaya çalışıyor. Allah'ı tanıtmak. Kur'an'ın vazifesi Allah'ı tanıtmak. Müslümanların yani insanların da vazifesi Allah'ı tanımak. Allah'ı tanımanın da yegane kaynağı, menbaı, çaresi, çözümü Kur'an-ı Kerim'i olduğu gibi okuyup, anlayıp ahkamıyla amel etmekten geçiyor. Kim ki Kur'an'ı bilmedi, Allah'ı bilmedi. Kim ki Kur'an'ı tanımadı, Allah'ı tanımadı. Çünkü Kur'an'dan daha önde, Kur'an'dan daha mükemmel, Kur'an'dan daha doğru, isabetli, Allah'ı tanıtan başka bir kaynak olamaz. Kur'an'ın önüne hiçbir şey geçemez. O bakımdan çok mühim. Üzerinde en çok konuşulması gereken konu bu. Bugünkü dünya Müslümanlarının içinde bulunduğu sıkıntıların sebebi de bu. Farkındaysanız gerek tarihte gerekse şimdilerde Kur'an'la bütünleştikçe Cenab-ı Hak bu emaneti taşımaktan çekinen, sakınan, korkan gökleri ve yeryüzünü ve dağları, mahlukları, mevcutları, maddeleri, eşyaları Müslümanın emrine vermiş. Kur'an'la bütünleşirseniz Allah'ın kesin vaadi var. Kur'an'la bütünleşirseniz yeryüzünü sizin emrinize verecek. Kur'an'dan ayrılırsanız yeryüzünün ezileni siz olacaksınız. Yeryüzünün sürüneni siz olacaksınız. Yeryüzünden sürülen siz olacaksınız.
Demek ki Müslümanların yegane çaresi Kur'an'da bütünleşiyor. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Hiç başka bir tarafa bakmaya gerek yok. Şimdi bir takım kardeşlerimiz çıkmış, efendim artık bizim yapacak bir şeyimiz kalmadı, Mehdi'yi bekliyoruz diyor. Mehdi bekliyor. Mehdi. Kimisi Hazreti İsa Aleyhisselam'ı bekliyor. Fesubhanallah. Biraz sonra bunların açıklamasını yapacağım. Kimisi bir başka bir şeye umudunu bağlamış. Kimisi daha değişik merkezlere, daha değişik senetlere kendisini <clears throat> veya umudunu veya yüreğini veya kalbini bağlamış. Bunların üzerinde bütün dünya Müslümanlarının evvela bu konuda bir araştırmaya, bir sorgulamaya girmesi lazım. Önümüzde bin dört yüz yıldan beri Allahu Teala'nın nazil Habibine, Resulüne Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin kalbi pakine indirdiği, gönderdiği Hazreti Kur'an, Allah'ın Sure-i Yasin'in başında üzerine yemin ettiği Kur'an, üzerine yemin ettiği Yasin, devam edin, vel Kur'anil Hakim, Kur'an-ı Hakim'e yemin ederim ki, Allah diyor Celle Celaluhu, vel Kur'ani, Kur'an'a yemin ederim. El Hakim, hikmetli. Hiçbir devirde, asırda, zamanda, çağda hikmetinin, hükmünün bozulmasına, aksinin olmasına, tersinin olmasına imkan olmayan hikmet, hakim, hükümlerle dolu, hikmetlerle dolu Kur'an-ı Hakim. Bugün alemi İslam'ın çektiği sıkıntıların, her türlü maddi ve manevi sefaletin, zaruretin, belanın temelinde Allah'ın yemin ettiği kelamının, kitabının ne kadar anlaşıldığı veya anlaşılmadığı, ne kadar yaşandığı veya yaşanmadığı gibi konular başta yer alıyor.
Eğer ileride <clears throat> Müslümanlar canlanacaklarsa, şahlanacaklarsa, birleşmek nasip olacaksa, yine bunun tek kaynağı siz söyleyin ne olacak? Yine Kur'an olacak. Bundan başka senet, bundan başka kaynak, bundan başka merkez, bundan başka eksen yok. Müslümanların ekseni, yani etrafında döndükleri şey Kur'an'dır. Hemen şu suali sor- sorarak meseleye girelim. Müslümanlar. Demin dedim ki bir kısım Müslüman kardeşlerimiz oturmuşlar dergahlarında, tezgahlarında, evlerinde, köylerinde Mehdi'yi bekliyorlar. Bir kısmı Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gökten yere inmesini bekliyor. Bir kısım şunu, bir kısım bunu. Şöyle meseleye bakalım. Meseleye şöyle bakalım. Allahu Teala <clears throat> son peygamber olarak en mükemmel, en mükerrem, en mücehhez, son olarak yeryüzüne gönderdiği peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Amenna. Hatemün nebiyyin. Hatem son demek. Hatim. Hatim demek işin sonuna gelmek. Hatim kelimesini biliyorsunuz. Yani peygamberlerin sonunu getiren Hazreti Habibullah olduğu için ona da Hatemün Nebiyyin, peygamberlerin sonunu getirmiş. Daha yok. Böylece iman etmişiz. Bir an için, bir an için tekrar Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya tekrar peygamber olarak geleceğini düşünelim. Olmaz ya. Olmaz ya, bir an için olacağını düşünelim. Bir meseleyi anlatmak için söylüyorum. E kainata Hazreti Muhammed Mustafa'dan daha büyük bir varlık gelmedi. Ondan daha büyük insan gelmedi. Ondan daha büyük kurtarıcı gelmedi. Ondan daha büyük beşir, nezir gelmedi. Tekrar dünyaya gelse, aa Hazreti Muhammed Mustafa gelmiş. Koşun, koşun, koşun. Böyle düşünelim. Ne olacak? Amerika'sı, Asya'sı, Avrupa'sı, Afrika'sı koşacak, arayacak, soracak, gelecek, etrafına toplanacak. Ne isteyeceksiniz? Bu insanlar Hazreti Muhammed Mustafa'dan ne isteyecekler kardeşim? Oturup düşünelim şurada iki dakika.
E siz söyleyin, peygamberden ne istenir? Mucize. Peygamberden istenecek birinci şey mucizedir. Mucize. Arapça bir kelime. Mucize istemek peygamberlerin sünnetidir, Allah'ın kanunudur. Onun için bir kimsenin peygamber olduğunu neyle ispat edecektir siz söyleyin? Mucize ile. Her peygamber mucize, mutlaka mucize göstermiştir. Peygamberlerin mucize göstermesi şarttır, farzdır, üzerlerine vaciptir. Başka türlü Allah'tan gelen bir nebi olduğunu ortaya koyması mümkün değil. Hazreti Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam'dan da Amerikalılar, Avrupalılar, Asyalılar, Afrikalılar, Türkiye'liler, İstanbullular neyse mucize isteyecekler. Madem peygamber olarak geldin bu asırda, bu çağda, bu devirde, hadi bakalım bizim önümüze bir mucize koy deseler, deseydiler, Allah'ın Resulü, Habibi bu insanların önüne mucize olarak soruyorum size neyi koyacaklardı? Sesiniz çıkmadı. Kur'an-ı Kerim'i koyacak. Ne bekliyorsunuz başka? Allah Resulü'nün Kur'an'dan daha büyük mucizesi yok ki. Hazreti İsa da gelse Kur'an'a yapışacak. Hazreti Mehdi de gelse Kur'an'a yapışacak. Hazreti Muhammed Mustafa da gelse tekrar Kur'an'ı ortaya koyacak. E Kur'an zaten ortada. Kur'an zaten önümüzde, elimizde, evimizde. Şimdi Kur'an'ın karşısından nasıl, neyiz ki o zaman ne olacağız? İsa gelse ne olur, Mehdi gelse ne olur? Kur'an zaten gelmiş. Efendiler, kendimizi kandırmayalım. Allah'ın kainatın kainata, belki ileride gezegenlere gidiş geliş başladığı zaman Mars gezegenine, Satürn gezegenine, Uranüs gezegenine, Neptün gezegenine insanlar gitmeye başladığı zaman da yine bütün gezegenlerin ve kainatın peygamberi kim olacak siz söyleyin. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ olan Muhammed Mustafa olacak. Değişmeyecek ki. Ne kadar genişlerse genişlesin kainat. Bir tek peygamber var. En son ve en mükemmel gelmiş. Onun da en mükemmel, sönmeyen, solmayan, bitmeyen bir tek mucizesi var. Kur'an-ı Hakim. Yasin vel Kur'anil Hakim.
Şimdi Mehdi de gelse Kur'an'dan başka eline alacağı bir şey yoksa, Hazreti İsa da gelse Kur'an'dan başka eline alacağı bir şey yoksa, o zaman oturup şunu veya bunu beklemenin bir manası, bir anlamı kalıyor mu, kalmıyor mu? Kalmıyor. Zaten Kur'an-ı Kerim burada. Zaten Kur'an'a muhatabız. Zaten Kur'an'la mükellefiz. Neyi bekliyorsunuz? Mehdi beni ne alakadar eder? Hazreti İsa bizi ne alakadar eder? Kainatın sultanı gelmiş, Kur'an'ı getirmiş, mucizeyi koymuş, önünde, elinde, işte okuyorsun, bakıyorsun. Şimdi Kur'an'la ne yapıyorsun, o zaman ne yapacaksın? Kur'an sana bakıyor, sen Kur'an'a bakıyorsun. O seni anlamıyor, sen onu anlamıyorsun. Müslümanların derdi buradadır. Müslümanların meselesi Mehdi meselesi değildir. Müslümanların meselesi Hazreti İsa gelecek mi gelmeyecek hiç, hiç alakadar etmez bizi. Müslümanların meselesi Kur'an-ı Kerim meselesidir. Kur'an'ı anlıyorsanız, yaşıyorsanız varsınız, yoksa yoksunuz. Bu kadar basit mesele. Çünkü Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yeryüzündeki ulemayı da, alimleri, velileri, şehitleri, salihleri, sıddıkları ne kadar insan varsa hepsini Kur'an'a göre yargılayacak, Kur'an'a göre sorgulayacaktır. Yani Allahu Teala insanları Mehdi'ye göre mi sorgulayacak mahşerde, ne dersiniz? Mehdi'ye göre mi? Vallahi hayır. Allahu Teala insanları Hazreti İsa'ya göre mi sorgulayacak, yargılayacak? Hayır. Hazreti Allah Celle Celaluhu insanları Abdülkadir Geylani'ye göre mi sorgulayacak? Soruyorum, siz söyleyin. Hayır. Hazreti Allah insanları Nakşibendi'ye göre mi sorgulayacak? Hayır. Falan efendiye, falan şeyhe göre mi? Hayır. O zaman siz söyleyin, neye göre sorgulayacak? Mesele bitmiştir. Bizim meselemiz tarikat meselesi de değildir. Kur'an meselesidir. Kur'an yoksa tarikat da yoktur. Kur'an yoksa şeriat da yoktur. Kur'an yoksa İslam da yoktur. Kur'an yoksa hayat yoktur. Hepsinin kaynağı Kur'an. Ne tarikatı? Ne şeyhi ya? O da